Hepinize selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bir haftalık vlogla daha karşınızdayım. Ee, dışarıdayım görüldüğü üzere şaşıracağınız bir olay. Dışarıdayım. Ee, dün çekmedim çünkü dün yan gelip yattım tabiri caizse. Bugün de e, sol yanım Aysen'le buluşmaya geldim. Şimdi size onu göstermek isterim.
Merhaba tekrardan. Karım ve ben buluştuk. Doğum günü special date'imiz bu. <laughs> Çünkü doğum günü birlikte kutlayamamıştık.
Arkadaşlar bu da soframız. <laughs> Sofralar kuruldu. Arkadaşlar ayrıca bana hediye almış kendisi. Şimdi kutu açılışı yapacağız. O yüzden kamerayı ona veriyorum. Öncelikle poşetimiz. Benim zaten heyecan.
İçinde benim suyum var galiba. <laughs>
Su. Hediye var. <laughs> Pinterest bardağı mı?
Evet ama o bardak... Neyse aç onu, devam et.
Wow. Ya bak not mod yaz. Aa bir dakika bir dakika.
<laughs>
<laughs> Şunun güzelliğine bak. Sarı lacivert olması biraz canımı sıkıyor ama bunlar minyon olarak baktığım zaman evet.
Minyon olarak alıyoruz onu. Lütfen bir Galatasaraylı olarak ikimiz de.
<laughs> Ben de seni seviyorum hayatım.
Hı.
Şimdi açıyoruz.
Bir an kaydetmiyorum zannettim.
<laughs> Kanka.
<laughs> Şeyimi kapatıp bir daha.
Şaka yapma.
Ben size şakanın sırası olduğunda <laughs> söylemiyor muyum?
<laughs> Yani. Hani bunu yırtacağım gibi.
Yırt yırt yapacak bir şey yok.
Lego çiçeği mi?
Evet. Bardak bardak değil aslında.
Ne? Aslında bu vazo.
<laughs> Vazo yes. Bir versene bir şeye bakacağım.
Ya.
Ha tamam. <laughs> Abi bir an şey yapmışsın.
Hani BİM'e geliyorlarmış Lego çiçek. Ben de almayı düşünüyordum biliyor musun?
Vallahi.
Ya. Çok teşekkür ederim.
Bunu yap içine koy diye bardak.
Tamam. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Hepinize ertesi günden selamlar dostlarım. Şimdi ters tutuyorum. Lego yapacağız. Ayrıca burada Kurtlar Vadisi izliyorum. Evet. Dün gece itibariyle Kurtlar Vadisi'ne başladım. Kuzey Güney'i bitirdim. Bu şekilde. Şimdi bunu birlikte yapacağız.
Ha, odama git.
Anam yırttım ya. O senin yüzünden işte.
Benim yüzümden ben ne yaptım?
Happy Center'a gitsin, o verir Happy Center.
Gidecek misin?
Ben de yapacağım, tamam
Ya
Hepsi senin.
mı?
hayır, yapmayacağım.
Hayır yapacağım.
Ya ben yapacağım.
Marketler var, evet, ne var?
Hayır ben yapacağım.
Bu incelik kağıdı bak bir şey
Zaten içinden bir sürü çıkıyordu.
Şeyi de verin. Şu
müsait değil.
Bilmiyorum. Dur.
fırıncı var ya, fırıncı da verin.
He, fırın bile.
Bir şey soracağım. Üstünde bak bir sürü yapacakmış.
Birinde işte bu ayın birinci birinde Mart.
Ne oldu?
Tamam, kaç tane yapacağım?
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bu ne demek?
Dört tane mi?
Şurada sarı şey var.
O yaprağı.
Bu yarın kandil. On beş gün var yani.
Kandiliniz mi bu?
Bu ben o fırıncı bile, fırıncı bile bastırmıştım
<laughs> Ben
Her şeye maydanoz olan bir kardeşiniz varsa hayat gerçekten çok zor arkadaşlar.
misafir. Orada görürsen alırsın işte. Hani ekmek alırsan, görürsen alırsın.
çok cancık bir insansın.
Şimdi bu paketlerin üstünde birikim şey yazmıyor. Şu ilk paket diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü burada küçük parçalar kullanılmış.
İyi.
Birinci paket.
Hadi kendine iyi bak. Şey, Şeyma'yı bir ay sonra mafya dükkanı olarak görebilir. Mutfak aç. Tamam, Polat Alemdar.
Kaç tane yapacakmışız?
<laughs>
Yok, ben memati olacağım.
Şeyma pazar günü bir de gidecekmiş. Biletini almış.
Video çekiyor.
Yes.
İki kamera. <laughs>
Cancıklık yapma, Zeynep'e de yaptır.
Yapıyor zaten şu an.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Videoyu mu çekiyordunuz?
Sen yoksun.
Evet.
Senin sesin geldi sadece.
Senin sesin var şu an.
Şu anda
Yani şey, videoya mı çekiyordunuz?
Videoya mı? Küfür etmedin kanki. <laughs> Sakin.
<laughs>
Tamam yap.
neyse. Hadi ben çıkıyorum, kapatıyorum.
Gıcık.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bye.
Kapat. Bye.
Bye.
Bunu nasıl sokacağım ki? Benim beynim yetmez ki böyle şeylere ya.
İki tane yapacağız herhalde. Bunu buraya koyuyoruz.
Bunu buraya soktum.
Bu aynı parça değil mi?
Böyle oldu.
Benimki niye böyle oldu?
Sonra şundan geçiriyormuşuz.
Hı, beynim durdu.
Evet, dizimi başlatacağım arkadaşlar. Arka plan sesinde birazcık
İnşallah şey telif yemez. Mesela buna başlamak için nasıl sebepler aradın?
sebep aramadım.
Neden başlamak istedin?
Başlamak istedim. Herkes izliyor. Ben neden izlemiyorum ki dedim.
Mantık. Lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Türk kahvesi yapıyorum şaşırmadınız diye düşünerek de. Bugün de yan gelip yattığım günlerden birindeyiz. Pazar günü gidiyorum. Köyüme dönüş. Çünkü pazartesi okulum başlıyor maalesef. Hiç istemedim okulumun açılmasını. Yan gelip yatmak çok güzeldi ama bir yerde de gitmem gerekiyor.
Öyle. Ee, N Ş A'da şu anda bizim Çalıştay'da olmamız gerekiyordu. Ee, bizim kulübümüzün Çalıştay'ı vardı. Ona da gitmek nasip olmadı arkadaşlar. Canımız sağ olmasın mı? Böyle diye diye zaten. <laughs> Neyse. Öyle yani. Yarın tekrar dışarı çıkacağım. Son bir Ankara gezmesi. Ardından da zaten pazar günü de gidenzi. Bu şekilde şu an kahve yapıyorum. Sonra açarım size tekrardan. Dostlarım selamlar. Ertesi günden tekrardan. Dün full yattım.
Sevgililer gününden selam.
E tabii ki de ben her zaman yalnızım diyorum ama aslında hiç yalnız değilim arkadaşlar. beş senelik uzun ilişkim var.
Ben hep buradaydım. <laughs> Ben hep buradaydım.
<laughs> Dedik ki geleneği bozmayalım. Bu sevgililer gününde de birlikteyiz.
Kim geçecek olduk?
Şimdi bir kafe varmış. Oraya gidiyoruz. Konuşacak ne konumuz kaldı da hala buluşuyorsunuz <laughs> diyoruz.
Buluruz bir şey.
Buluruz bir şey. Ee, eski mevzuları açar açar konuşuruz.
Aynılarını.
Isıtıp ısıtıp değil mi?
Aynen öyle.
Ya başka ne olacak?
Konu mu yok?
Tabii ki de.
Milleti stalklarız olmalı birazcık.
<laughs> Arkadaşlar hiçbir zaman normal bir yaşantım olmadığından bile <laughs> İlla ki konuşacak bir şey çıkıyor, merak etmeyin.
Çıkar çıkar.
Öyle şu anda yürüyoruz. Oraya gidince açarım size tekrardan.
Üç değil alayım, beş çok
Hepinize selamlar dostlarım. Çay içiyoruz. Bugünkü üçüncü çayımız. Değil mi? Üçüncü çayımız.
Galiba.
Akşam oldu. Biz o kafe senin, bu kafe benim <laughs> gezenzi, derin mevzulara inenzi bazen. Ee, bu şekilde şu an hala sohbet muhabbet. Evin yolunu bulur muyuz bilmiyorum.
<laughs> Babalarımız şüpheli bu konuyla ilgili.
<laughs> Babalarımız aramıyor bile. Beni arama şeyinde bulunmadılar bu arada, mesaj atıyorlar.
Beni kardeşim aradı, benimkiler de mesaj atıyor.
Ha, doğru, doğru.
<laughs>
Çünkü alıştılar artık diye düşünüyorum. İlişkimize.
Tabii. Bizi artık bizim halimize bırakıyorlar.
<laughs>
<laughs> Kendi halimize bırakıyorlar.
İlişkimizi.
Bizi kendi halimize bırakıyorlar. Gezelim rahat rahat diye.
Ha, evet. Bir zahmet yirmi bir olmuşum da yani. Öyle.
Ama sadece ikimiz genelde. Başkalarıyla.
Çünkü birbirimize güveniyorlar. Anladın mı?
Evet, doğru.
Birlikteyken başımıza iş gelmeyeceğini biliyorlar. Ondan mütevellit.
Doğru arkadaş seçimi.
Arkadaşlık. Tabii. Buranın adı neydi? Star Cafe. Yok, Süper Cafe.
<laughs> Süper kafe.
<laughs> Süper Kafe'deyiz. Öyle çay içiyoruz arkadaşlar.